Merhaba değerli arkadaşlar, en çok sorulan ve merak edilen bölümlerin Y K S iki bin yirmi iki taban puanları ile sıralamalarını tablo halinde sizlerle paylaşıyoruz. Önümüzde iki tablo var. Bunları hem inceleyeceğiz hem de beraber yorumlayacağız. Tabii ki bu tarz içeriklerin devam etmesini istiyorsanız, önemli duyuruları kaçırmamak istiyorsanız kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Evet sevgili arkadaşlar, ilk tablomuzla beraber başlayalım. Gerçekten şaşırtıcı sonuçlar var. Tıpın, dişin, eczacılığın gerilemesini bekliyorduk. Hem kontenjanların artması hem de ilginin farklı bölümlere, farklı mesleklere kayması ile bekliyorduk. Fakat bu kadar gerilemeyi de beklemiyorduk. Özellikle pandemi sürecinde ve pandemiden sonra yaşanan gelişmelerle beraber ülkemizdeki, e, doktorlardan tutun birçok sağlık çalışanının grev yapması, bununla beraber bazı istenmeyen gelişmelerin, haberlerin olması öğrenci arkadaşlarımızın tercihinde doğrudan etkilenmiş görünüyor. Sadece tıp, diş, eczacılık değil, bütün sağlık alanlarında, sağlık bölümlerinde gerilemeler olmuş durumda. Bilhassa hemşirelik, ebelik, fizyoterapi, beslenme ve diyetetik, aklınıza gelebilecek birçok sağlık bölümünde önceki senelere göre çok daha gerilemiş durumda. Sıralamalarını yine tablodan inceleyebilirsiniz. Tabi diğer alanlara bakarsak öğretmenlik bölümlerinde de önemli ilgi kaybı var. Öğretmenlik bölümlerinde de sıralamaların önemli ölçüde gerilediğini görüyoruz. Peki ilgi nereye kayıyor? İlgi özellikle, e, mühendislik alanlarına kaymaya başlıyor ve mühendislik alanların başını çeken bölümler bilgisayar mühendisliği ve yazılım mühendisliği. Günümüz koşullarında özellikle teknolojinin gelişmesi ile beraber ihtiyacın artması sonucunda kontenjanlar artmasına rağmen bu alanlarda sıralamaların önemli ölçüde çektiğini görüyoruz. Tabii mühendislik alanları ile beraber yönetim bilişim sistemleri, e, programcılık, yani içerisinde, e, bilgisayar, programlama, yönetim bilişim, yani bunlar varsa bu, bu tarz bölümlerin, e, inanılmaz bir şekilde sıralamalarını çektiğini görebilirsiniz. Evet, siz de böyle inceleyebilirsiniz. Mesela veterinerlik var, e, yüz yetmiş sekiz bin, o da bir sağlık bölümüdür. O da mesela gerilemiş sıralaması. E, bunun dışında mimarlık gerilemeye devam ediyor. E, tabii inceleyebilirsiniz. Peki sayısal bölümlerin dışında durumlar neler? Hukuka baktığımızda elli sekiz binle kapatmış. Önceki seneye nazaran daha iyi bir sıralamayla kapatmasını bekliyorduk. Fakat, e, beklediğimizden daha az çekilme olmuş. E, yavaş yavaş hukuka olan ilginin de azaldığını görebiliyoruz. Psikoloji, P D R, sınıf öğretmenliği, yani bu alanlarda da öğretmenlik bölümlerine olan ilgi kaybının azalmasıyla, e, bu alanlarda da ilgi azalmaya devam ediyor. Özellikle psikoloji ve P D R'nin yine iki yüz binin üzerinde kapatmasını bekliyorduk. O şekilde oldu. Özel eğitimde de yine sıralamasının yükselmesini bekliyorduk. Bizim beklentimiz on yedi on sekiz binlerdeyken yirmi bine kadar gerilemiş. Okul öncesinde daha fazla bir çekme bekliyorduk. Ee, Fakat genel anlamda öğretmenlik mesleğine ilginin azalmasıyla beraber çok fazla bir çekilme olmamış görünüyor. İlahiyat çok fazla gerilemiş. Bununla beraber İslami ilimler çok fazla gerilemiş. Yani genel olarak baktığımızda artık öğrencilerin ilgisi farklı mesleklere, farklı alanlara kayıyor. Nasıl arkadaşlar? Kendilerini daha fazla geliştirebileceği, özellikle e, dil sorununu halledip dilini geliştirip yurt dışı imkanlarından daha fazla faydalanabileceği mesleklere yönelmeye başladığını görebiliyoruz. Bu şekilde yorumlayabiliyorum. Sizler de düşüncelerinizi yoruma yazabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.